Evet, makasla büyüyen çiçek yapmışlar. <laughs> Su versem bu kadar büyümez be. <laughs> Ana. Demek ki ağacıyla besleniyor çiçek. Onu kes böyle. Tövbe tövbe. Bu biraz saçma geldi ama bana ya. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emre Dinlemiyorum. Madem bu Gaffur arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Polis amcanın olduğu evdeki Bodrum'a giden kapıyı açmıştık ve Bodrum'dan da başka bir kapı açtıydık. Bayağı kapı açtıydık evet pisicikler. Zorlu bir bölümdü bu arada. Ana. Müze? Müze ne alaka? Beta'dan hatırladığım kadarıyla burada bir tane iğrenç bir adam var, adı Wilson pisicikler. Galiba bu bölüm müzedeyiz. Saklanma yeri var. Kocaman bir anahtar gerekiyor bu kilit için bence pisicikler. Ne ana lan? Bu Wilson'un bizim kafamıza vurduğu kürek. Oo, intikam soğuk yenen yemektir. Pisicikler bu kürekle alabiliyor muyum? Aldım bu arada. Wow! Aldım. Bir animasyon girdi ana. Ne o? Ne oldu? Küreğe dokunduk, bayıldık. Kürek zehirli miydi yoksa? <laughs> Öyle bir şey olabilir mi? Evet, kendi evimiz burası. Akşam olmuş. Evet, Ben 10 saatimizi kapattık. Çalışmıyor. Lamba çalışmıyor. Pil yok galiba ya da elektrik yok, ne bileyim neyle çalışıyorsa artık. Pati fenerimizi açtık. Aa! <laughs> Ne oluyor? Lan o kapıdaki kim? Lan oğlum buraya bu nereden çıktı ya? Ne oluyor lan? Oh, rüyaymış. Wilson artık rüyalarıma mı girmeye başladın lan? Ne oluyor? Polis amca ve pastaneci teyze. Pisicikler, kamerada pastaneci teyzenin bakın pastanesi var. Demek ki bu bölüm buraya pati açacağız demek oluyor. Çünkü kamerada bize görevleri gösteriyor pisicikler. O zaman buradan alabileceğim bir şey var mı? Bu ne? Çanta kesilebiliyor mu bu arada? Hemen bir pıt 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 yapalım mı? Yok, olmuyor. Tamam. Zaten bize levye ve makas yeterli pisicikler. Hemen pastaneci teyzenin mekanına pati atıyoruz. Uf, çok çok mutluyum ya. Hello Neighbor'a girince çok mutlu oluyorum pisicikler. Ne oluyor? Ha. Evet, bir an mutluluğumu kıskandı oyun. <laughs> Bug'a girdi. Pastaneci teyzenin dükkanı hemen şurada pisicikler. Biliyorsunuz ki biz buraya beta'da girmiştik. Bize bayağı kızmıştı ya. Simit var, poğaça var, neye bakıyorsun diye bayağı kızmıştı. <laughs> Geçenki bölüm hatırlarsanız burası kepenkle kapalıydı. Bu bölüm açık. Evet. Burada belli ki o müzeye giden anahtarı alacağız pisicikler. Sağ patimle giriyorum bismillah deyip. Hayırlı işler, kolay gelsin. Yanakları pespembe olan teyze.
Hiç oralı olmadı yalnız ha. <laughs> Çok iyi bence oralı olmaması. Ben de etrafı keşfedebilirim. Radyo çalışıyor mu teyzecik? Lan bir an tokat atacak sandım bana. Meğersem hamur yoğuruyormuş. <laughs> Elini kaldırdı ya şöyle. Aa, donutlar. Kruvasan. En sevdiğim. Bu ne? Tamamlanması gereken bir şifre. Ve hemen yanında da 15.76. Bir dakika bakayım. 1 yok. 5 yok. Aa, tesadüfe bak. Sadece bu duvarda olan rakamlar eksik pisicikler. O zaman o rakamları bulmaya koyulalım bir an önce. Burada başka bir şey yok gibi. Ben fırına pati atayım mı bir? Kızar mı ki lan? Namahremine giriyorum ama. Oo ustam kolay gelsin. Mekanı çok ciciş bir mekanmış. Ana Suri sen ne yapıyorsun lan? Hey, senin göbüşün aç. Aa dur, kedinin göbüşünü doyuracağım. Teyze teyze. Ha, buranın başka bir girişi var mı? Ya keşke bir müşteri girse de ben de fırına girsem. Müşteri geldiği zaman çünkü teyze buraya gelir falan filan. Neyse bir arkaya bakalım. Ne. Aa, public. <laughs> Heh. Aa. Tam şu an fırınla ilgileniyor. En sıcak yer. Şu an o anam cama yapıştım lan. Şu an o terden var ya fıçık fıçık olmuştur. Aa, bu arada yukarıda çıkılıyor PSG. Neyse önce ben bir şu aşağıyı halledeyim de yukarı sonra. Hop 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 hop. Tamam, o fırındayken Suri bir şeyle oynuyor. Suri onu bana ver. Suri lütfen onu bana ver. He? Hadi. Aa! Oo, patimi cırmaladın. Pisçik. Pisçik seni. Ha, mama istiyor. Sen mama mı istiyorsun? Tamam. Mama. Dolap var mı burada? Bekle. Çaktırmadan gideyim şöyle. Fırında olabilir mama. Ocakta da yok. Fırında da yok. Dolapta hiç olmaz. Buz gibi. Aa. Neyse o dursun şimdilik. Burada boş tepsiler var ve ben yakalandım. Anam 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 anam. Şurada bir oda daha var. Orayı gördüm pislikle, oraya gireceğim şimdi. Hadi git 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 git. Çok güzel. Bekle, senin göbüşünü doyuracağım ben. Evet. De. Kilitli. Bu hiç şey olmadı. Kesin bak mama burada. Evet balık burada. Ne yapıyorum lan ben? Balığı görünce ben de <laughs> heyecanlandım, bir an yukarı tırmanmaya başladım. Ben de kediyim. PSG. O dolabın anahtarı nerede? Nerede? Anahtar neredesin? Kim bilir şu an neredesin? Benim bu teyzenin dikkatini dağıtmam gerekiyor. Buraya çekmem gerekiyor ama. Hiç... Aha geldi. Sonunda be. Gel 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 ablam. Gel ben buradayım. Gel hey. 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 Ana o ne lan? Bir anahtar. <laughs> Bir anahtar buldum sanki. <laughs> Çok iyi, ben bu kadar kolay bulacağımı sanmıyordum. Pisicikler hemen hobilik ve de gubilik. Hop, gel bakayım buraya. Al lan al. Şşş, çaktırmadan ye lan. Al lan al. Ye onu hadi. Hadi onu bırak. Gam gam yap. Niye yemiyor? Heh. <laughs> Evet pisicikler. İlk rakamımızı aldık, hemen yerine koyalım. Huh. Şimdi sadece bir tane rakam almak için bu kadar uğraştığıma göre diğer rakamlar için bu kadar uğraşmayayım ya. Daha 3 tane rakam var. Oo. Nereye gitti? Teyze. Aa, teyze orada. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım pisicikler. Yukarıda belli ki bir şeyler var. <laughs> Şuradan giriş yok. Buradan no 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 no. Oklava, dev oklava. <laughs> Buna alsam şu camı kırsam ya. Yok mu, yok mu öyle bir şey? Patimde ne var? Levye var. Levye de olur. Dur şöyle hop. Yes. Evet. Anacım, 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 anacım. <laughs> Mekana girer girmez karşılaştığım manzaraya bakın. Neyse ki tablo gerçek değil, yoksa beni burada kovalardı. Bu ne? Bir kitap. Aha, kilitli. Bu açılacak. Bu açılacak pisicikler. Makasımızı alalım. Şu yastığı pıt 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 yapamadık. Başka ne var? Başka ne var? Saat, çiçekler. Lan burada bir şey yok mu? Okey. Aa, makas varmış zaten ama benim patimde var zaten makas. Hu hu. Oğlum kesecek bir şey yok mu? Pıt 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 pıt. Makas olduğuna göre bak, bize oyun makas verdiğine göre kesin burada kesilecek bir şey var. Ama nerede? Nerede? Ah. <laughs> Neyse boş yere akıtmayalım. Boş yere akıtmayalım. İsraf, israf. Ne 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 ne. Bu neymiş? Banyo sobası. Aa! Teyzo sen ne alaka? Hop hop kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçamadım. Pisicikler, açmamız gereken bir banyo sobası var. Tamam mı? Ne işe yarıyor bilmiyoruz ama onu açacağız. Bu arada teyze yukarıdayken ben de şurayı bir keşfe çıkayım hemen. Oklavalar moklavalar. Anam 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 anam. Şurada bir şey gördüm. Ha. Bu bir işe yarıyor mu? Lan dur sana çay koyacağım teyze. Beraber çay içeceğiz. Bak mekanı çok cicişmiş ha. Ustam. Sen bize burada şifalar hazırlıyorsun ha.
Ve çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Dolap. Aa, geliyor gene, geliyor gene. O sarı ünlem çıktı an pisicikler. Demek oluyor ki düşman sizi kovalıyor. Şu anki düşmanımız kim? Pastaneci teyze. Yani o beni düşman belliyor. Yoksa benim teyzeyle bir alıp veremedim yok. Ben anahtarları alıp gideceğim. Arada bir belki bir kruvasan. Belki bir donut be. He, giderken bir cebime bir indirakande. Yok mu? Tamam ya. Yoksa yok teyze. Geliyor. Uf. Yukarı çıkalım. Teyzeyi yukarı çekelim, sonra biz aşağı inelim pisicikler. Çünkü daha demin yukarı çıktık. Teyze de yukarı geldi. Belki şimdi gene aynı şey olur. Hadi bakalım. Yukarıda bir ses yapalım şöyle. Yık etrafı. Yık. Buraları yık. Parçala. Teyzo. Aha geliyor. Gel teyzo, gel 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 gel. Hop. Çok iyisin. Ben de hemen aşağıda işlerimi halledeyim. Pisicik. <laughs> Çok akıllıyım, çok. Şurada ben hemen bir şey gördüm. <laughs> Anam ne oluyor lan? Aha aha erimiş. Erimiş, al şunu. Alamadım mı? Bir dakika, anahtar orada mı? Teyze sen hiç bakma bile bana. Anahtarı alıp gideceğim. Yes. Aa, alamıyorum. Tabii ya. Acaba neden alamıyorum? Teyze gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok sıcak olduğu için alamıyor olabilirim pisicikler. Mantıklı. Neyse, en garanti yol yukarı çıkıp teyze oraya çekip aşağı inmek. Uzun yol ama garanti yol. Ne oldu? Ha, bir an patinen düştü sandım. Hop. Tamamdır. Ne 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 ne. Evet, gel buraya teyze. Gel gel, buradayım. Hı? Diye şimdi kovalayacak beni. Ben de hemen aşağı. Uuu! Çok iyi. Anahtarı hemen alalım pisicikler, ateşi söndürüp. Tamamdır. Evet. Bu büyük ihtimal yukarıdaki o gizemli kitabın anahtarı pisicik. Hemen yukarı çıkalım. Bak bu sefer teyze yukarıdan aşağı inmeyecek. Bak. Of yapay zeka. Of. Neyse yokmuş. Evet, açıyoruz. Ana. Bir şey aldım. Ne aldım ben? 6. Bir şifre daha aldık pisicikler. Hemen koyalım yerine. Hemen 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 hemen. 4, 5, 6. Geriye kaç kaldı? 5 ile 7. Onlar nerede?
Burada olabilir mi? Aa, bir dakika. Bu yukarı çıkıyor gerçi. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ana karga şeyi var orada. Maketi var. Neyse şu an kargayı düşürmeden yukarı çıkalım. Yukarıda çünkü büyük ihtimal pisicikler. Çekmeceler yok. Hoppa. Şurada bir kapı var. Açılıyor mu? Açıldı. Açıldı. Kesin burada. Biri kesin burada. Şurada bir boru var ama boruyla bir alakası olabilir. Aa, makas. Hobli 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 hobli. Lan. Ana. <laughs> Pisicikler kesiyorum geri büyüyor. Allah Allah. Bu normal bir şey mi ya? Aha burada işte rakam. Çiçeği kesiyorum kendi büyüyor sonra. Evet, makasla büyüyen çiçek yapmışlar. <laughs> Su versem bu kadar büyümez be. <laughs> Ana. Demek ki ağacıyla besleniyor çiçek. Onu kes böyle. Tövbe tövbe. Bu biraz saçma geldi ama bana ya. Biraz değil, bayağı saçma ama yani. Neyse. Bu bana şey olabilir. Neydi o? Banyo sobası. Banyo sobası. Hemen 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 hemen. Acaba banyo sobasıyla bir alakası var mı o çiçeğin de, ne alaka yani? Neyse deneyelim. Her şey deneyeceğiz ya bu oyunda pisicikler. Belli bir şey yok yani. Belli bir matematik mantık yok. Bakın. Bunu çevirdim mesela, bu ne işe yaradı bilmiyorum. Belki de o çiçek için işe yaradı. <laughs> Bilemezsin ki anam. Geldi gene. Hadi görme git. Aa! <laughs> Yukarı çıktım. <laughs> Hey. Makasımı alayım. Patimi hazır edeyim pisicikler. Teyzo gitti. Spider Cat gel. Aa, teyze gitmemiş. Teyze gitmemiş. Neyse gidiyor. <laughs> Evet, tam Spider Cat geldi diyecekken teyze çıktı önüme. Şimdi pisicikler, şu rakamı almak için maalesef ki maalesef bu çiçeği kesmek zorundayım. Aa evet, bana ile alakalıymış bakın. Aga be, tamam yeter bu kadar. Bu kadar yeter. Kökünden koparamam yani. Ya teyze. Tamam, ilk defa teyzeye hak verdim bak. Çiçeğini kestiğim için beni kovaladı. Haklı. Çiçeğe zarar verdim. Yani oyun neden benden böyle bir şey yapmamı istiyor onu anlamadım pisicikler. Oha, kökünden mi keseceğim? Ya hayır ya. Al. Al, yaptık görevi, oldu mu?
La bir görev için değer mi ya? Gitti bir tane can gitti orada. Kökten hallettik pisicikler çiçeği yani. Ben burada bir duyar kasmak zorundayım yani. Kimse bir şey demesin. Çiçeği mahvettik. Neyse. Koyalım bunu da yerine. Bitmiyor ya. Son bir tane kaldı. O nerede? Sanki makasla alakalı bir şey var gibiydi. Evet evet. Çünkü oyun bize burada makas veriyordu. Ama biz makasla burada herhangi bir şey kesmedik değil mi? He, o zaman makasla kesebileceğim bir şey arıyorum pisicikle. Aha! <laughs> Ararken buldum. Ya! Uf. Orada ne çıktı? Ay, hemen bakmam gerek, hemen bakmam gerek. Hadi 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 hadi. Neredeydi o? Kocaman bir halı gibi bir şey vardı ha. Of. Geldi gene. Şöyle çömsem belki görmez beni. Aha gidiyor. Bu ne? Bu ne pisicik? Bir dakika. Aa! Akrep yelkovan. Şimdi. Saati kaç yapacağız? Şöyle 3 yapsak. 4. Bir dakika, bana kaç rakamı lazım? 7. Şöyle 7. Şunu şöyle yap. Bir dakika, buldum galiba. Hadi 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 hadi. Bu değil. Bana 6 mı lazımdı? <laughs> Neyse rastgele yapacağız ya. Önce 6 yapalım. 6 olmadı. 9 yapalım. Şöyle yapalım. Şunu 7'ye getirelim. Ha, yok bu hiç olmadı. 8'e getir. 9'a getir. Neyse şunu tam bir yapalım. 3 6 7 9. Allah Allah. Aa, pisicikler saati ayarlamam gerekiyor ama bilmiyorum. Of. Saati ayarlayacağız galiba. Orada bize bir şey verecek. Neyse teyze çiçeklerle koklaşırken ben hemen gireyim. Şurada bir şey gördüm ama 10.35. 10.35. 10.35 unutmayın 10.35. Bir ihtimal be. 10.35. Ne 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 ne. 6 şöyle 9.
Ha! <laughs> Oldu. Oldu pisicikler. 7 rakamını aldım ve ben kaçar. Evet, son rakamımızı da koyalım pisicikler. Sonra 1 5 7 6. Müzenin anahtarı geldi. Hu hu. Kurtuluyorum buradan pisicikler. Müzeye doğru patilemeye gidiyorum. Neredeydi bu müze? Aha aha. Müzeye giden yol. Oo. Tam da dikte ha. Şuradan gidebiliriz galiba pisicikler. Hadi bakalım. Bayağı zorlu oldu bu arada ya. Evet, rüyamıza giren, oyunun başında rüyamıza giren müze pisicikler. Wilson'un yaşadığı yer. Ya bu müzeyi Wilson'a niye veriyorlar arkadaş? Bu Wilson'un bence buradaki valilikle, belediye başkanıyla bir bağlantısı var. Hani Recep İvedik'in vardı ya, sen de kazanacaksın ben de kazanacağım bacı kardeş. Burada da Wilson belediye başkanı veya valiliği kandırmış olabilir. Pisicikler, Wilson bu her şeyi yapar. Ah, hazır mısınız kötü adam Wilson'la karşılaşmaya? Anam tam karşımda belirdi ya la. Oo, dur dur dur. Bu nasıl bir güzel karşılama ya, ben misafirim be. <laughs> Böyle mi karşılanır misafir? Aa, oradan bir ikram getir, poğaça getir, çay yap pisicikler. He. Bu ne lan? Ana. Oo, buradan Wilson'u izleyebiliyorum. Çok iyi. Hop hop. <laughs> O kalsın pisicik. Burada bile keşfetmem gereken bir şeyler var gibi hissediyorum. Minnak kedi hislerim. Bu ne? Ana. Ha. Bakın pisicikler, burada evler var. Oyunun başında gittiğimiz polis amcanın olduğu ev. Şurada bir tane daha ev var. Bir de burada. Şimdi bu patimdeki nereye acaba? Buraya mı? Ana bu müze. Müze lan bu. Tamam doğru. Evet bu müze. Buraya olur mu bu? Bakayım bir. Yok. Hiç yakışmadı. Onu oradan al. Ana alamıyor muyum geri? Ya da o oranın mıydı la? Neyse diğer iki parçayı bulunca anlarız pisicikler. Kilitli bir kapı var burada da. Bak daha müzeye pati atmadan, daha müzenin içine bak girmeden çözülmesi gereken kapılar, kilitler, gizemler var burada. Yani müzeyi siz hayal edin ya. İçeriği siz düşünün yani. Kim bilir neler var. Bakalım şöyle bir etrafa. Bu arada Wilson nerede? Anam orada. Aa! Her tarafta cam kırığı var.
Şöyle çaktırmadan şu kapıyı örtsem. Anam, kapı sesine daha iyi geliyor. Eyvah. Dur şu kapıyı. Anam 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 anam. İkisi birden açılıyor Wilson. Şu kapıları ayarla ya, sadece biri açılsın. Ben de hemen kenardan böyle sıvışayım he. Olmaz böyle, iki kapı açılıyor. Yani olmadı bu. Her şey tam. Tek problem kapının ikisinin açılması. Hı hı. Tabii efendim. Nerede gene? Aynı yerinde mi? Aa, tam karşımda, ben görmüyorum. Kör Gaffur vakası. Obilik. Aa, yok pisicik, buradan giriş yok. Burayı geç. Buradan var. Aa. Tam bura gene aynı yere mi geldi? <laughs> Başka bir giriş bulacağız. Başka bir giriş. Orası olmadı. Yok. Aa, kilitli. Oha, bu ne? Garaj kapısı. Abi müzeyi komple kullanıyor galiba bu Wilson. Yok. Hadi. Kafamı sokacağım bir delik hadi. Heh, işte bu kadar. Lan gene aynı yere geldim. <laughs> Şu açılıyor mu? Ha, bu kapının kilidinin anahtarı bu kasanın içinde mi? O, olabilir, olabilir. Dedim olabilir. Ya ben artık giriyorum ya. Aman üf, ne olacaksa olsun. Allah. Makas nerede? Allah! Pisicikler, burada pati hızı gerekiyor. Öyle hiç plan program yok. Makası alacaksın. Diğer türlü olmuyor yani. Değil mi Wilson? Bunu uzaktan yakalıyor beni. <laughs> Wilson yeni skill açmış. Uzaktan yakalama. Ulti atıyor bana. Hop Allah! Heh, kestim. Kestim. Nerede? Allah! Yavaş yavaş. Önce şimdi kestim, şimdi alacağım. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah. Al. Kaç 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 kaç. Çok iyiyiz. Kapıyı kapat. Bunu da kapat. <laughs> Aldık. Tamam, onun gitmesini bekliyoruz şimdi. Çok iyi pisicikler. Güzel. Şimdi bunu yerine koyalım. Buraya galiba. Evet. Son bir tane kaldı. O da içeride. O da içeride. Acaba nerede ama? Sağ tarafta mı? Sol tarafta mı derken gördüm. Gördüm gördüm. Önce gördüm Wilson, merak etme. Şimdi işe halledeceğim onu ben. Neyle alacağım? Camı mı kıracağım? Şöyle hop. Kırdım, aldım ama bana levye gerekiyor. Levyemi de alırsam muhteşem olur. Nerede Wilson? Wilson. Korkutuyorsun beni şu an.
Bu ne lan? Aha, Wilson geliyor. Nereden geliyor? Hop. <laughs> Bye bye. Hop. Huh. Çok iyi. Nerede? Patimde. Evet pisicikler, son parçayı da aldım. Son maket evi de. Şimdi tamamlayacağız, bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Bismillah. Tam tahmin ettiğim gibi. Güzel. Kapat kapıyı da. Oo, makas makas. En sevdiğim. Bu ne? Bu ne pisicik? Avize, avize. Avize şurada açılması gereken tahta. Güzel. Şimdi kapıyı gıcırdatmayacağım. Burada o ne lan? Ana. Tabut mu? Pisicikler, burada garip bir düzenek var. Bu ne? Kargamızın şeytani resmi. <laughs> Yok yok, bu kargamız değil de karga maskesi yapmışlar. <laughs> Pisicikler. Şu avizeyi galiba şuraya koyacağım. Hobilik. Aha, yandı. Şimdi ne olacak? Yok artık. Yok artık Wilson. Neler yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? FBI, CIA bu kadar korunmuyordur be. Kendini korumak için pisicikler türlü türlü şeytani oyunlar yapmış. Wilson. Ah, burada devasa bir anahtar var. Nerenin bilmiyorum. Her yere bakacağız işte ya. Ha, Wilson geldi. Wilson ne alaka? Çöp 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 çöp. Allah gördü. Anahtarı alma be Wilson. Yapma be. Of, o kadar emek et. Anahtar gitti. Şimdi daha dikkatli olacağız pisicikler. Wilson burada mı? Evet, orada. Anahtar galiba gene masaya koydu. Gel baba. Gel baba. Gel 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 gel. Dur baba. Tamam baba. Şu önümdeki kapıdan git baba. Aferin baba. Helal lan. <laughs> Kral. <laughs> Güzel, Wilson'u gaza getirdik ve onu kendimizden uzaklaştırdık. Sonra da anahtarı patimize aldık. Hemen buradan kaç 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 kaç. Şuradan gir. Wilson'un yerini tespit et. Ona göre hareket et. Evet, gene bir karga şeyi gördüm ben, kocaman bir heykeli. Tamam, buradan girelim Wilson, sıkıntı yok. Sağ tarafta büyük ihtimal. Aa, arkamdaymış. Korktum la. Pisicikler, ben aşırı yoruldum ya. Vallahi bak çok çok yoruldum. Zaten pastaneci teyze beni ayrı yordu. Buraya geldim, bir sürü gizem var, bilmece var, bilmem neler var. Yapay zeka zaten ultra ayarda. Benden zeki yani, o kadar <laughs> diyeyim size pisicikler. O yüzden ben diyorum ki burada bırakalım.
Yes yeni yepyeni bölümde, 3. bölümde müzede kaldığımız yerden gizemleri, bulmacaları çözmeye devam edelim pisicikler. Siz o minnak patinize like atın, yorum yapın ki ben de hemen devamını çekeyim, devamı gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Yepyeni bölümde görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.